Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün Minecraft Yogbox oynuyoruz arkadaşlar. İlk baştaki işsizlikleri ben yaptım arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çok bir şeyimiz yok ama idare eder. Şu demirler beni yakıyor.
I get to build it again?
Evet, uçan yatağımız var. Güzel değil mi? Bunlar, şurayı böyle düzenledim. Abi bunlar çalışmıyor ama.
I get to build it again?
Bak, çalışmıyor. Bunlara ne lazım ya? Al işte. Senin yapman gerekiyor. Evet, bugün arkadaşlar etrafına çit yapacağız. Şöyle bir yedek kürek lazım bize. Biri savaşıyor mu? Evet, şunu da gel şuraya at. Sen niye onu atıyorsun? Zenginim abi yani. Ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Şşş, sen hayırdır? Sen hayırdır lan? Evet. Lan da. Odun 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 yok. Bir dakika. Hepsi de aynı ya. Önce çubuk yapıp öyle miydi ya? Evet. Kapı da şöyle miydi? Yok bir dakika. Şuraya. Lan. Abi. Evet, kapı yapmayı bilmiyorum. Lan. Lan. Ah, böyleymiş. 3 kapı. Ay, 7 tane. 9 oldu. Süper. Şöyle. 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 Odun kalmayacak. Güzel. Şöyle. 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 Evet.
Ha, şöyle şöyle şöyle. Of. Hadi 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 hadi. Evet, çıkıyor. Çıkmıyormuş. Evet. Şöyle bir gidelim.
I get to build it again. Pleasure.
Abi sen onu niye oraya atıyorsun? Şimdi. Bura kötü bir kere.
I get to build it again. Pleasure.
Konuşmayın. Konuşmayın. Evet. Belediye binamız havada uçuyor ama. Şekil değil mi? Şurayı şuradan itibaren bir düzenleyelim. Tamam. Güzel. Abi bunlar çalışmazsa araştıracağım ya. Biraz daha kısalım. Şöyle şöyle şöyle. Oldu. Güzel. Senin adın ne? Domuz mu lan bu? Domuz lan bu, evet. Kesin. Güzel oldu. İçeri gel. Abi hadi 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 hadi, akşam oluyor. Şöyle şey yapalım. Kimse buradan atlamayacak. Abi uyuyalım şimdi, ölür ölür bunlar. Lan. Nasıl uyuyorum lan ben? <sighs> Oo.
Şunu şöyle. Al işte. Çık lan. Neyse o içeride kalsın. Hayır. Şöyle şöyle. Şuradan itibaren yapmıştık en son. Şurayı şöyle bir yapayım. Şöyle. Hızlı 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 hızlı. Evet, best. Güzel oldu ama. Bu suyu yok etmek zorundayım. Evet.
I serve with pleasure.
Not good enough, eh?
Uf, en sevmediğim iş. Dışarı çıktın, nasıl gireceksin? Neyse ben belirli kapılarını. Gir hadi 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 konuşma. Gir içeri. Gir. Gir. Keşke bunlar gece uyurken yapsaydım. Hızlı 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 hızlı. Abi bu yeter mi ki yeter. Hadi hadi. Yetecek. Atma lan o. Best. Kapımız yok. Sen git buradan. O balık çıktı lan, alırım. Şimdi. Bu kapı burada olacak. Abi koyduğum yere bak. Evet. Şunlara şöyle yapayım da belli olsun. Buraya merdiven yaparız. Al işte. Sonra
I serve with pleasure.
Buraya. Bir de şu tarafa yapsak.
Not good enough again. I serve with pleasure. Not good enough, eh?
Şuraya yapsak olur mu ya?
I serve with pleasure. Not good enough again.
Konuşma. Şşş, ne oluyor lan? Ne oluyor? Öldürdü. Öldürdü. Hayır. Evet, buradan dışarı çıkmıyorsunuz. Şöyle. Böyle. Bir de şuraya çakalım. Çak abi. Tamam ya. Oranınkine şey koymadık. Şura. Güzel oldu. Ne o? Abi git uzak dur. Uçamıyorum. Abi best.
Not good enough, eh?
Evet. Bir ocak yapayım ya. Böyle olmaz. Evet. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın.